Herkese iyi günler arkadaşlar. İstanbul 2. Altısı için birlikteyiz. Altının ilk ayağında 7 numaralı Mr. Hayes benim ilk atım. 9 numaralı Serdar Ekrem, 10 numaralı Yıldırım Durali, 2 Agent Zero, 1 Fastman ve 6 numaralı Kahraman Preto ise sıralamam. Altının ikinci ayağında geçen yarış ön planlarda tutulan 5 numaralı Flatyos, 8 numaralı Anadolu Lideri, 2 numaralı Demirkurt ve 6 numaralı Ultimate Desilo'yu birlikte değerlendirelim. Altının 3. ayağında 7 numaralı Köşek bence yarışı kazanacak. Bank olarak öneriyorum. Altının 4. ayağında 3 numaralı Avcı Toköç'in bank olarak öneriyorum. Özcan çifte yapacak muhtemelen burada. Altının 5. ayağında 4 numaralı Osman'ın benim ilk atım. 3 numaralı Nox Atra çok ciddi rakip olurken 1 numaralı Berkovic ve 10 numaralı Dunganga hata kollayacak şanslı isimler. Altının son ayağında 5 numaralı Anadolu Güzeli, 8 Lora Hanım, 12 numaralı Prenses Dalaka, 3 Bevic, 2 Rain Melody ve 7 numaralı Apasionada daha sonraki ihtimaller olacak. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar.